Bence her insanın arka planda çalan bir duygusu var. Tıpkı bir mağazaya girdiğimizde arkada bir fon müziği çalar ya, çok fark etmeyiz. Sadece kulak verdiğimizde o müziği fark ederiz. Oraya kulak vermedikçe hangi müziğin çaldığını, nasıl bir ritmi olduğunu genellikle fark etmeyiz. Sadece o ritme uyum sağlamaya çalışırız. Ben duyguların da böyle olduğunu düşünüyorum. Hepimizin arka planda özellikle bazı duyguların çok baskın olduğunu düşünüyorum. Bazılarımızda bu duygu mutluluk olabilir. Arka planda gerçekten kendimizi çok mutlu hissettiğimiz için çoğunlukla mutluymuş gibi davranabiliriz ama bazılarımız için, özellikle zorlayıcı duygular açısından konuşuyorum. Bu duygu değersizlik, utanç, kaygı, yalnızlık, başarısızlık,
Melankolik. <laughs>
melankoli, sevilmeme. Bunların bazıları işte duyguyla bilişsel süreçlerin karışımı şeyler. Ama işte bazılarında başarısızlık, sevilmeme, yalnızlık, değersizlik, utanç, korku, kaygı, öfke, bu tarz duyguların olduğunu düşünüyoruz.
Hı hı.
Ben danışanlarıma bunu sorarım. Sizin arka planda çalan duygunuz ne diye. En çok hissettiğiniz duygu ne? Hangi duygu size çok daha tanıdık geliyor? Muhtemelen o arka planda, o fonda çalan müziği fark ettiğinizde hangi duygunun sizin hayatınızda çok daha kritik bir role de sahip olduğunu anlamış olursunuz. Çünkü eğer arka planınızda yetersizlik çalıyorsa, yetersizlik duygusu varsa muhtemelen yetersizlikle karşılaşmamak için birçok şey yapıyor olabilirsiniz. Veya tam aksi bir şekilde hayatınızı tamamen bu yetersizlik duygularını değiştirmek, dönüştürmek için çabalıyor olabilirsiniz.